Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Yalı Çapkını setinden kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. Dizinin Ferit'inden hastane görüntüleri geldi. Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını setinden yeni görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Hastaneden görüntüleri gelen Mert Ramazan Demir'in Ferit karakteriyle görüntülendiği yeni set görüntüleri geldi. Dizinin Ferit'inden hastane giyimiyle set görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Sizler de Yalı Çapkını setinden yeni kamera arkası görüntüler ve muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.